Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Borsa ile alakalı ben de dahil birçok yorumcu hem teknik tarafta hem de temel tarafta analizlerini sizlerle paylaşıyor, paylaşıyoruz. Fakat ben günlük hengame, kısa vadeli teknik seviyeler vesaire gibi hususların dışında bir fotoğrafı net bir şekilde görebilmeniz adına sizler için bazı hisse senetlerinin mevcut grafiklerini aldım ve birazdan paylaşacağım. Yalnız ilk başta bir açıklama yapmak lazım. Bu hisseler tamamen tesadüfen seçilmiş, örnek olsun diye sizle paylaşılan hisselerdir. Şimdi bazı arkadaşlar yanlış anlayıp hemen gidip bu hisseleri almaya çalışabilirler. Hisselerle alakalı bir analiz, alsat gibi bir bakış açısı içermez. Fiyat seviyeleri, endeksin durumu, şirketlerin geldiği nokta, karlılıkları, bilançoları baz alınarak alınmamıştır bu grafikler. Tamamen sizlere bir bakış açısı katmak, bir değişik perspektifle değerlendirmenizi sağlamak adına yaptığım analize örnek olsun diye sizlere gösterilmektedir. Bunun altını çizelim. Sonra yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Sevgili arkadaşlar, bu örnek olarak vereceğim hisse senetlerinin hepsinde ve şu an buraya almadığım birçok hisse senedinde aynı tablo var. Bu tabloda göreceğiniz şey şu. Kısa vadede birçoğu önemli direnç seviyelerine gelmiş durumda. Tıpkı endeks gibi ve buralardan kısa süreli kar satışları da düzeltmeler de gelebilir. Ama söylemek istediğimiz şey bu değil. Bu fotoğrafın içerisinde kısa vadeli düzeltme hareketlerinin dışına kendinize aldığınız zaman asıl uzun vadede oluşan trendin ve elinizdeki getiri potansiyelinin ne olduğunu görmeniz için bunları paylaşıyorum. Yani günlük baktığımız zaman, kısa süreli baktığımız zaman yüzde üç, beş, on neyse kar elde edip sattığımızda veya bir miktar düştüğünde panik yapıp sattığımızda ileride oluşabilecek potansiyelden nasıl vazgeçildiğini görebilmek ve bu anlamda bir bakış açısı kazandırmak için bunu paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin şu anki seviyelerinin çok üzerinde potansiyel bir yükseliş trendi var. Elbette ki bu grafiklerin bazıları günlük, bazıları haftalık, yani uzun vadeli bir trend. Tabii bu uzun vade yıllar alacak bir uzun vade değil. Bu grafiklerin içine almadığım o trendlerin de çok ötesinde yıllara dayanan bir grafik değerlendirmesi yaptığımızda veya bir trend değerlendirmesi yaptığımızda bu öngördüğümüz ve paylaştığımız seviyelerin de çok üzerinde noktalar zaten var. Şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bazen haftalarca, bazen aylarca, bazen günlerce trendler bozulabilir, aşağıda kalınabilir, negatif pozisyonlar taşınabilir. Bu insanları strese sokabilir. Fakat borsaya bir yatırım olarak baktığımızda ve doğru şirketleri seçtiğimizde ana trendin hep yukarı yönlü olduğunu, zaman zaman evet dolar bazında ve diğer enstrümanlar bazında negatif getiriler ortaya koysalar da daha uzun soluklu bir süreç sonrasında çok daha yüksek getiriler sağladığını görmemiz gerekiyor. İşte bu paylaşımı uzun vadeli bir perspektif oluşturabilmek adına yapıyorum ve günlük al-sat tavsiyesi içermez. Tekrar altını çiziyorum. Bu şirketler sadece tesadüfen seçilerek önünüze konulmuş şirketlerdir. Herhangi bir analiz veya yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü bu tarz videolardan sonra hemen hocam dediğin hisseleri aldık diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu tekrar belirteyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.